Nemrut ve kavmi. Hazreti İbrahim devrinde Kral Nemrut çok büyük gurur ve kibre kapılmıştır. Nemrut bazı kötülüklerin yeryüzünde ilk yapanı haline gelmiştir. Başına taç giyen, kötülükleri teşvik eden, ilk kez ateşe tapan, insanları kendisine tapmaya çağıran bir kimsedir. Nemrut ve kavmi Allah tarafından sineklerle helak edilmiş bir kavimdir. Keldani kabilesinin hükümdarı olan Nemrut, ilk zamanlarda adil ve insaflı bir kimseydi. Kavmi yıldızlara ve putlara tapardı. Daha sonraları Nemrut saltanatı genişleyince kibre kapıldı ve heykellerini yaptırarak kavmine taptırdı. Yahudi kutsal metinlerde geçen Nimrod isminin İbranice Marat yani isyan etmek kökünden türediği ve isyan edeceğiz anlamına geldiği ileri sürülür. Tanah'a göre Nemrut, Nuh'un oğullarından Ham'ın torunu ve Cuş'un oğludur. Ham'ın soyundan gelenlerin tarihinin erken dönemlerindeki en sert ve saldırgan insanlar olduklarına, krallıklar kurup insanlığın kaderine hakim olmaya çalıştıklarına ve Mısır, Libya, Arabistan, Hindistan gibi ülkelerin oluşumuna öncülük ettiklerine inanılmaktadır. Aynı soydan gelen Nemrut'un Babil'in yanı sıra Nineva ve Kalah'ı inşa ettiği söylenir. Krallığın başlangıcı Şinar diyarındaki Babil, Erkek, Akdad ve Kalde olarak gösterilir. Tekvin'de Nemrut'tan yeryüzünde kudretli adam ve Rabbinde kudretli avcı şeklinde söz edilmekte. Tevkin yorumcularına göre Nemrut karanlık fakat güçlü bir figürdür. Dünyanın ilk ve en büyük emperyalistidir. Talmud metinlerinde ise Nemrut'un Hazreti İbrahim'i ateşe atan ve bütün insanları Tanrı'ya isyana teşvik eden kötü yönetici olduğu üzerinde durulmuştur.
Nemrut'un içinde yaşadığı toplumda bir tanrı muamelesi gördüğü ve karısı Semiramis'in tapınılan bir ilahi varlık olarak öne çıktığı ileri sürülmekte. Nemrut, Hazreti İbrahim arasındaki mücadeleyi konu alan hikayeler hem Yahudi hem İslam kaynaklarında yer alır. Bu menkıbevi rivayetlerine göre Nemrut, Hazreti İbrahim'in dünyaya gelişiyle ilgili olarak rüyasında yeni doğan bir yıldızın parladığını, ay ve güneşi bastırdığını görür. Rüyayı yorumlayan kahinler ona ülkesinde doğacak olan bir erkek çocuğun halkın dinini değiştireceğini ve kendisini öldüreceğini söyler. Bunun üzerine Nemrut doğan erkek çocukların öldürülmesini emreder ve şehirdeki bütün erkekleri şehir dışına çıkararak hanımlarıyla ilişkiye girmelerine engel olur. Ancak Azer'e Terah olan güveni sebebiyle onu hanımıyla görüşmemek şartıyla bir iş için şehre gönderir. Bu arada Azer hanımıyla ilişkide bulunur ve bunu gizler. Eşi hamile kaldığında onu şehir dışında bir mağaraya saklar. Sonuçta Hazreti İbrahim'in bir mağarada olağanüstü ışıklarla aydınlanmış olarak doğar. Hazreti İbrahim peygamberlik mücadelesini vermek için halk ile konuşmaya başladı. Onlara putların ilah olmadıklarını ve olamayacaklarını anlattı. Ama ne yazık ki etkili olamadı. Bazıları İbrahim'in anlattıklarını mantıklı buluyor ama ona inanmaktan korkuyordu. Çünkü başlarında kendini ilah zanneden Nemrut adlı zalim bir kral vardı. Bir bayram günüydü. Halk putlara çeşit çeşit yemek verdikten sonra eğlenmeye gitti. Eğlence dönüşünde o yemekleri alıp puthanenin dışında yiyeceklerdi. Halk puthaneden uzaklaşınca İbrahim peygamber bir balta ile putları paramparça etti. Ama en büyük puta hiç dokunmadı. Baltayı onun boynuna astı ve oradan uzaklaştı.
Derken bayram eğlencesi bitti. Halk puthaneye geldi. İçeriye girdiklerinde gözlerine inanamadılar. Çünkü tanrıları yani putları kırılmıştı. Bu duruma çok öfkelendiler ve tanrılarımızı kim kırdı diye bağırdılar. İçlerinden biri İbrahim yapmış olabilir. O putlara inanmıyordu. Herkes panik içerisindeydi. İbrahim'in hemen getirilmesi için adamlar görevlendirildi. Onu bularak halkın karşısına çıkardılar. Tanrılarımızı neden kırdın diye hesap sordular. İbrahim peygamber boynuna balta asılı putu göstererek belki o kırmıştır. Balta onun boynundaydı. İsterseniz ona sorun. Putların konuşmadığını sen de biliyorsun dedi halk. İbrahim peygamber onların bu sözlerine bir fırsat bularak konuşmayan ve sizlere yol göstermeyen, hatta kendisini bile koruyamayan putların sizlere hiçbir yararı olamaz diye buyurdu. Bunun üzerine İbrahim peygamberin sözlerini ve davranışını Nemrut'a ilettiler. Onların inanç ve yasalarına göre suçluydu. Nemrut, İbrahim peygamberin ateşe atılmasını emretti. Görevliler ve gönüllüler hemen odun topladılar. Büyükçe bir ateş yaktılar. Halk İbrahim peygamberin yanışını seyretmek için ateşin etrafında toplandılar. Alevler gittikçe yükseliyor. Etrafa yüksek ısı yayıyordu. Ateşin en şiddetli anında İbrahim'i tuttular ve mancınıkla ateşin içerisine fırlattılar. İnsanlar merakla onun yanışını daha iyi görebilmek için birbirlerini ezdiler. Gözleri gökyüzüne yükselen kızıl alevler karşısında pır pır ediyordu. Heyecanları doruk noktasındaydı. Allah dostu İbrahim'in yanışını izleyeceklerdi. İşte o anda Allah ateşe İbrahim'e karşı serin ve zararsız ol diye emretti. Ateş Allah'ın emrine uydu ve İbrahim peygamberi yakmadı. İnsanlar hayret içerisindeydi. Onun büyücü olduğunu düşündüler. Kendilerine zarar vereceğini düşünerek hızla oradan uzaklaşmaya başladılar.
Giderlerken birbirleriyle İbrahim yanmadı, hala yaşıyor, alevlerin arasından bile ibadet ediyor diye konuşuyorlardı. İbrahim peygamber Allah'ın emriyle ateşten kurtulmuştu. Ama insanlar ona inanmamışlardı. İbrahim onların taşlaşmış kalplerini yumuşatmayacağını anladı. Nemrut'un ülkesini terk etmeye karar verdi. Ve daha iyi insanların yaşadığı güzel diyarlara göçtü. İbrahim aleyhisselam Babil'e hicret etti. Sonra gurur ve kibre kapılarak iman etmeyen Keldani kavmi ve kibre kapılarak iman etmeyen Keldani kavmi üzerine toz halinde sivrisinek sürüleri indi. Putperestlerin kanlarını emdiler. O bedbahtlar kurumuş insanlar haline gelerek helak oldular. Bir sinek de Nemrud'un burnundan girerek beynine geçti. Mağrur Nemrut ağrısından dolayı durmadan başına tokmak vurdu. Nihayet hızla gelen bir tokmakla başını parçaladı. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ona, İbrahim'e bir tuzak kurmak istemişlerdi. Fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar haline getirdik. Nitekim dünya saltanatı ile kibir, gurura sürüklenen Nemrut ve bedbaht kavmi, bütün insanlığa ibret olmak üzere toz halindeki sinekler tarafından kanları emilerek insan kuruları haline geldiler. Bu videomuzda Nemrut kavminin helak ediliş sebeplerini inceledik. Bir sonraki videomuzda hangi kavim ve peygamber olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.